Evet.
Ne dolmuş ya? Dolmuş dolmamış. Bak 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 zalıma bak. Zalıma bak.
Maşallah.
Lan arkadan ses
Maşallah. Evet arkadaşlar, videonun başında kuşun kalkışını çekmedik. Ee, otuz iki taklalı dişimizin yavrusu yavaştan yavaştan başladı. Bugün ilk e, videosunu çektik. Teke bıraktık. Bayağı da zorladı burayı. Daha yeni başladı. Biraz kızgınlığı olduğu için biraz e, işin açıkçası fişek tutmuyor. Ama geldiği zaman da güzel sesi soluğu gayet güzel. İnişi de gayet güzel. Başarılı. Ahmet Çavuş.
Güzel abi güzel.
Arkadaşlar.
Kızgınlık var biraz. O kızgınlığı attığı vakit çok güzel olur.
Evet, evet, evet. Kızgınlığı atarsa çok güzel kuş seyredeceğiz. Ee, akşam serinliğe bırakıyoruz. Atmaca atmaca gerçekten sıkıntı yapıyor.
Bu sefer de atmaca da sıkıntı.
Ee, dört gündür.
Sabah uçsa kesin alır abi.
Göz açtırmıyor. Normal uçan böyle düz şu şekildeki yavruları bile kovalıyor. Hatta bu ağacın üstünde bir tanesini dün alıyordu. O derece gözü dönmüş arkadaşlar atmacanın. Onlar da mecbur yavru büyütüyorlar Ahmet. Onlara da e, yap, yapacak bir şey yok.
Vermektense akşam uçsunlar bir sefer yeter abi.
Aynen. Aynen. Güzel yavrularımız başladı inşallah. Başlarına bir iş gelmezse
Atmaca almaz.
güzel kuşlar seyredeceğiz arkadaşlar, abiler hep birlikte.
Arkadaşlar, abiler, hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar, abiler.